Şimdi ekranlarınızda bir sıcak gelişme var efendim. İçişleri Bakanlığı'ndan seksen bir il valiliğine seçim genelgesi gönderildi. Seçim için alınacak tedbirlere ilişkin altmış bir maddelik bir genelge gönderdi. İçişleri Bakanlığı seksen bir il valiliğine seçim tedbirleri genelgesi kapsamında altmış bir madde var. Detayları neler bakacağız tek tek. Bir yandan da seçim sürecine ilişkin Y S K takvimi başlatmıştı. Artık yavaş yavaş bundan sonraki süreçte de adım adım İçişleri Bakanlığı'ndan gelen ilk seçim genelgesini görüyorsunuz. Pek çok maddesi var. altmış bir maddelik bir genelge. Seçim Koordinasyon Komisyonu da oluşturuldu bu kapsamda. Daha fazlası Oğuzcan Obuz'da Ankara'ya bağlanıyoruz.
Evet, komisyon oluşturuldu demiştiniz. İçişleri Bakanlığı tarafından yayımlanan bir genelgeyle duyuruldu. Bu genelgenin detayına bakacak olursak özellikle görevli kurumlar arasında koordinasyon ve işbirliğinin sağlanması ve ülke çapında seçimlerin güvenli geçebilmesi amacıyla böyle bir genelge çıkarıldığı ifade edildi ve İçişleri Bakan Yardımcısı Başkanlığında Adana, Ankara, Antalya, Diyarbakır, Erzurum, İzmir, İstanbul, Trabzon illerimizde seksen bir ili kapsayacak şekilde seçim güvenliği bölge toplantılarının düzenleneceği ifade edildi ve valiler tarafından güvenlik birim amirleri ve diğer yetkililerin katılımıyla da illerde seçim güvenliği toplantılarının yapılacağı duyuruldu. Bu şekilde seçim güvenliği kapsamında alınabilecek tüm tedbirlerin bu toplantıda kararlaştırılarak alınabilmesi kapsamında bir genelge yayımlanmış oldu. Yine seçim güvenliği kapsamında üç yüz yirmi altı bin üç yüz seksen yedi Emniyet Genel Müdürlüğü, yüz doksan altı bin yüz doksan yedi Jandarma Genel Komutanlığı, iki bin sekiz yüz Sahil e, Güvenlik Komutanlığı ve e, elli sekiz bin altı yüz elli sekiz güvenlik korucusu ile birlikte on yedi bin iki yüz dokuz gönüllü güvenlik korucusu olmak üzere toplamda altı yüz bir bin iki yüz elli bir personelin görevlendirildiği yine genelgeyle duyuruldu. Bu doğrultuda sadece personel değil, aynı zamanda kullanılabilecek ekipmanlar da yine genelgelerde yer aldı. Nedir bunlar? Mesela yedi yüz elli dört TOMA, TOMA aracı, iki yüz kırk dört bot gemi, altı bin yedi yüz sekiz Z M A'nın yine seçim kapsamında görevlendirilebileceği ifade edildi. Oy pusulalarının taşınmasında güvenlik önlemlerinin de üst seviyeye çıkarılması da yine genelge kapsamına dahil edildi. Bu doğrultuda sandık seçmen listelerinin bulunduğu yerlerde, oy pusulalarının basıldığı yerlerde ve basım yapılacak olan mevkilerde seçim kurullarına intikali sırasında güvenlik önlemlerinin had safhaya çıkarılması, en üst düzeyde güvenlik önlemlerinin alınması kararlaştırıldı. Kamu binaları, e, siyasi parti binaları, e, mabetler, yabancı ülke temsilcilikleri, uluslararası kuruluşların ülkemizdeki temsilcilikleri, seçim büroları ve benzer hassas noktalara yönelik alınan koruma tedbirlerinin de gözden geçirilerek İhtiyaç halinde ilave, ilave tedbir alınabileceğinin de altı çizildi. Bu doğrultuda da e, yine güvenlik önlemlerinin en üst düzeye çıkarılmasının yanı sıra e, ek ilave tedbirlerin de alınabileceği ifade edildi. Enerji dağıtım merkezlerinde tedbirlerin arttırılması kararlaştırıldı. Sosyal medya provokasyonlarına anında müdahale edilmesi için gerekli çalışmaların yapılacağı duyuruldu. Buna bakacak olursak özellikle olası dezenformasyon, seçim suçlarıyla provokatif paylaşımları takip etmek amacıyla kolluk birimlerince bilişim suçlarıyla mücadele ekiplerinin görevlendirilerek suç unsuru tespiti halinde gerekli adli idari işlemlerinin ivedilikle yapılacağı yine İçişleri Bakanlığı genelgesiyle duyuruldu. Seçim gününün devri, devriye sayısının arttırılmasına karar verildi. Yine daha önce resmi gazetede sadece güvenlik birimlerinin silah taşıması yönünde bir karar verilmişti. Yine seçim günü de e, güvenlik birimlerinin devriyesinin daha da sık olması ve bu şekilde de güvenliğin arttırılması kararlaştırıldı. Oyların muhafaza edileceği binalardaysa güvenlik tedbirlerinin sıkılaştırılacağı ifade edildi ve oyların sayımı ve dökümü tamamlandıktan sonra düzenlenen tutanaklarla sandık ve torbaların ilgililer tarafından il ve ilçe kurullarına nakli sırasında güzergahlara ve muhafaza edileceği binalar kapsamında da güvenlik tedbirlerinin en üst noktaya çıkarılabileceği ifade edildi. Bu doğrultuda seçim güvenliğine ilişkin genelge İçişleri Bakanlığı tarafından yayımlanmış oldu.
Oğuzcan Obuz, teşekkürler.